Günaydın arkadaşlar. Herkese günaydın. Selam arkadaşlar. Selam. Selam İzmir, selam Türkiye, selam Rusya. <laughs> Herkese selam. Gününüz aydın olsun arkadaşlar. Gününüz pak olsun, öz denetim içerisinde esenlik olsun. Esenlik dilerim size arkadaşlar. Size esenlik olsun. Evet arkadaşlar, yani nasıl gidiyor hayat? Sağlıklı beslenin arkadaşlar. Bakın yani beslenme çok önemli. Her şey beslenme kaynaklı. Hastalıklar, rahatsızlıklar, baş ağrıları, sabah uyanamama gibi problemi olan insanlar da var. Öyle duyuyorum yani. Birçok hastalık var arkadaşlar. Yüzlerce, binlerce hastalık var. Yani o yüzden sabah güne başlarken iyi başlamanız gerekiyor. Yani sağlıklı öğünle, sağlıklı çay arkadaşlar. Yani bakın şeker herkesin hayatına girmesini isterim. Çünkü içerisinde besin değeri yüksek, yüksek protein var. Ve ihtiyacınız olan, vücudunuzun ihtiyacı olan tüm vitaminleri içeriyor, mineralleri içeriyor. Nasıl araba benzinle çalışıyor? Vücut metabolizması da arkadaşlar hücrelerde vitaminlerle, minerallerle, liflerle çalışıyor. Yani sonuçta bilimsel olarak tespit edilmiş, onaylanmış kırk dört yıl önce Amerika'da Los Angeles'ta firması kurulmuş. yüz ülkede şirketi olan, şu an milyonlarca dağıtıcı ve distribütör, üye, müşterisine sahip olan dünyanın en büyük beslenme firmasının ürünlerini herkesin kullanmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herbalife Nutrition mutlaka tanışın arkadaşlar. Benim I B numaram e, yüz ülkede geçerli. Los Angeles'ta e, merkezde bu I B numaram var. Sponsor olarak beni tayin etmenizi isterim arkadaşlar. Size bu konuda yardımcı olmak isterim. Yani birlikte bu yolda ilerleyelim isterim en azından. E, My Herbalife arkadaşlar, Google'dan My Herbalife, My yani küçük harflerle Murat'ın M'si, Yozgat'ın Y'si, Herbalife nokta com'a girdiğinizde bir sayfa çıkacak, şirketin resmi sitesi sayfası arkadaşlar. Dispir-, üstteki distribütör olmak için alttaki müşteri yüzde on beş indirimli müşteri, üstteki yüzde yirmi beş distribütör. E, distribütör olduğunuz zaman şirket size, e, bu I B numaranızdan tanıyor. Yani I B numaranızdan puan üzerinden, e, ürün çekiyorsunuz. beş yüz volüm puan veya bin volüm puan. E, bu ürünleri kullandıktan sonra hayatınızda küçük de olsa bir sonuç alıyorsunuz. Bedensel olarak zihinsel ve fiziksel değişime uğruyorsunuz. yirmi bir günde sonucu var ürünlerin. Ürünlerimiz garantili. Dünya Sağlık Bakanlığı, e, Dünya Türkiye'de Sağlık Tarım Bakanlığı, yüz ülkede her ülkenin İtalya, Almanya, Avusturya, e, Amerika, İngiltere, E, bakın yani bütün Avrupa ülkelerinde şirketi olan ve milyonlarca distribütörüne sahip olan bir büyük bir firmadan bahsediyorum. Bir mega trendten bahsediyorum arkadaşlar. Yani yaşam tarzınızı değiştirin mutlaka. Yani dünyanın en sağlıklı kilo kontrol ürünleriyle yaşantınızı değiştirin arkadaşlar. Yani e, enerjinizi değiştirin. E, her şey sağlık odaklı arkadaşlar. Yani e, gerçekten kendinizdeki o değişimi hissedeceksiniz, göreceksiniz. Kendiniz için bir şeyler yapın, bir adım atın. Benim I B numaram, e, I B arkadaşlar, PIN numaram, e, Türkiye'nin T'si büyük harfle yüz yirmi iki yüz üç yüz otuz dokuz. Türkiye'nin T'si büyük harfle yanına hemen yüz yirmi iki yüz üç yüz otuz dokuz Murat Baytok arkadaşlar. Adım Murat Baytok. Ben de Herbalife'ı on yedi yıl önce kullanmaya başladığımda doksan üç kiloydum. Basen bölgesel ve e, kalça bölümünde aşırı yağlarım vardı. Artı alkol gibi kötü alışkanlıklarımız falan vardı. Yani, yani şu an alkol kullanmıyorum. E, yani eğlence hayatında olmama rağmen şu an kullanmıyorum. Çünkü şoförlük, korumalık yapıyorum, ekstra işim. Herbalife e, on yedi yıl önce hayatıma girdi. Benim I B numaramı, sponsorluk numaramı girerseniz e, orada e, şey de var. Yani Gmail numarasını da belirtmeniz gerekiyor distribütör olurken. iman sıfır dokuz U L at gmail nokta com arkadaşlar. E, Turkey olarak giriyorsunuz arkadaşlar. Yani sizi Aydın, İzmir veya Bursa olarak tanımıyor. Sadece Türkiye olarak tanıyor. Turkey I B numaranızdan Los Angeles'ta bu firmada distribütör görünüyorsunuz. İstediğiniz ülkede bir arkadaşınıza, dostunuza, sevdiğinize, tanıdığınıza, tanımadığınıza arkadaşlar e, bayilik verebilirsiniz, distribütörlük verebilirsiniz, onun hayallerine dokunabilirsiniz. E, onun e, çalışmış olduğu, almış olduğu ürünler, puanlar size de yansıyor. Yani network marketing sistem arkadaşlar e, dünyanın yeni vizyonu. İnsanlardan insana geçen sağlık, yaşam tarzı e, sistem olarak arkadaşlar kazanç ve gelir sisteminizin artmasına yönelik doğru insanları bulmanız çok önemli bu işte. Kendiniz eğer doğru bir insan olduğunuza inanıyorsanız Herbalife'le tanışın ve Herbalife'le tanıştıktan sonra, ürünleri kullandıktan sonra e, sağlık literatürünün içine girmiş olacaksınız ve e, kendiniz gibi mutlaka kendiniz gibi olmayan insanların hayallerine de dokunabilirsiniz. Evet arkadaşlar, C E O olabileceğiniz, yüksek gelirler elde edebileceğiniz e, tarz bir yaşam arkadaşlar. Herkese sevgiler. Türkiye'den e, kucak dolusu e, sevgi arkadaşlar. E, öpücükler arkadaşlar. Sevgiler. Kendinize çok iyi bakın.